Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde de deri kapamayı öğreneceğiz. Deri kapamada şu şekilde biliyorsunuz çeşitleri var bunların. Büyükleri, küçükleri. Şöyle mesela şunlar deri kapamadır. Şöyle. Evet. Şimdi diyelim ki bunu kapatacağız ya da böyle bir şeye. Ee, genişliğine göre bunların boy boy e, olanları var. Yapacağınız işe göre e, boyutlarını seçersiniz. Örneğin bunu e, böyle bir deride bunu kullanamayız değil mi? Yani şöyle bir şeyi kullanabiliriz. Şöyle yerleştiriyorum ben içine bunun. Şu şekilde. Bunu ben aslında arkadaşlar yapmayacağım. Size hani gösterme maksatlı yapıyorum. Mutlaka e, bir de yapışkan sürüyorum ben. Yani şuna e, şey de olabilir, e, pelikan da olabilir. Yani elinizde ne varsa onlarla ilgili buraya bir yapışkan sürüyorum. Şimdi bunu size göstermek için yaptığımdan dolayı kullanacağım çünkü daha sonra. O nedenle sadece bu şekilde nasıl kapatacağımı göstereceğim. Evet, bunu böyle yerleştirdikten sonra arkadaşlar mutlaka şöyle yapalım. Şu şekilde iyicene. Ve bakın önce üstümüzü tırtıklı penseyle, tırtıklı pense şu şekilde bunu alıyorum. Sonra çeviriyorum. Bakın tam kapamadım. Sonra aynısını buraya yapıyorum. Çeviriyorum. Buradan şuna bakın şöyle. Evet. Sonra bunu da gene tırtıklı pensenin o ucuyla bakın üstüne doğru gelecek şekilde yerleştiriyorum şu. Bunu da böyle yerleştiriyorum. Evet. Ve e, düz pensemle alıyorum, bu düz pensemle iyicene yapıştırıyorum bunu. Bakın şu şekilde. Böylece yani şuna zarar vermeden, eğer ben bunu buradan bundan yaparsam e, bu kısmın bazen tırtıkları buraya çıkabiliyor, zedeleyebiliyor. Evet, bunu yapıştırdıktan sonra da hani aynı şekilde yapış şey yapıyoruz, kapatıyoruz. Bu kısmımızı yine yan keskimizle kesiyoruz. Böyle. Evet. Şimdi e, daha küçüklerde onu da göstereyim. Örneğin bunu yaparken nasıl yapacağız? Şöyle işte incesi bu. Bu da derimiz. Bunu kapatmak için yine böyle yerleştiriyorum bunun içine. Ve arkadaşlar mutlaka yapıştırıyorum. İlla bir, azıcık bir yapışkan sürüyorum. Sonra yine e, tırtıklı pensemiz böyle alıyorum. Bakın bir, Çeviriyorum. Tekrar. Şuradan iki. Bakın daha kapanmadı ama. Sonra şu bunu kapatırken bakın, isterseniz tekrar çevirin. Bunu da üstüne yapıyorum. Ve yine düz pensemle bunu iyicene bastırıyorum. Şu. Bakın böyle. Bu şekilde. Evet. Deri kapama bundan ibaret. Ee, bunun dediğim gibi çeşitleri var, boyutları var, boyları var. Aynı şekilde kapatıyorsunuz.